Selam.
Merhaba.
Burak. Ay, ne haber?
İyi Suzi, senden?
Seni gördüm, iyi oldum.
La oğlum dursanıza, araba nöbete mi gidecek?
Bay Michael Schumacher, arabayı ziyaret edecektik. Ziyaretçi saat sona ermedi değil mi?
Geçin içeride, yalnız kapısıyla oynamayın, kapının kilidi bozuk.
Hallederiz. Anam! 100 dolar buldum. Bu paraya neler yenmez ya. 20 tane kaburga, tereyağlı İskenderi, hem de 30 tane, 300 tane gofret. Dostum, herkese benden çift kaşarlı tost yap. Kolalarda sabaha kadar su gibi aksın.
He. Kolalar sabaha kadar su gibi aksın. Sonra Aztek Kerim de benim kafamın bekmezini su gibi akıtsın. Öyle mi?
La oğlum bildiğimiz bir şey var ki kendimize güvenip sana bunu söylüyoruz ya.
Şşt! Tosun, üzme şişik abini, yap şu servisi.
Sen de eskürle cumbocuğum, helal sana bu yollar, yürü.
Sağ ol be Jumbo Burderim, karnım da acıkmıştı zaten.
Yok kardeşim, ben önce parayı göreyim. Ne siz sakata gelin, ne de ben.
Dur göstereceğim ben şimdi sana parayı. Bak. Danıştırayım. Benjamin Franklin, Dosun, Benjamin Franklin, Dosun, Dosun, Benjamin Franklin. <laughs> Gördün mü?
Şşt! Lan Tosun, öp Benjamin amcanın elini, öp!
Oha be, nerede buldun yeşil Spali? Evinde yüzlük.
Gerçekten yüzlük mü bu? Gerçekten mi? Harbi 100 dolar bu ya.
Tamam bırakın, sakin olun. Dostunu yiyin, bağını sormayın kardeşim. Sen daha hala burada mı duruyorsun? Dengesiz! Yap şu dostu!
Çalışan köle!
Donat! Şu masayı donat!
Oturun, ayakta kaldınız arkadaşlar, oturun.
Validi aşkına.
Seyficiğim, bravo kardeşim. Boş zamanlarını bana nöbet yazarak değerlendiriyorsun ya. Bravo kardeşim. Sayende askerliği nöbette geçireceğim ben. <laughs>
Ne alakası var be Vedat'cığım ya? Yusuf uzman söylüyor, ben yazıyorum. Durum budur yani. Bu.
Ya Vedat Burderim, müsaade edersen Seyfi ile özel bir şey konuşuyoruz.
Ne özeli? Allah Allah. İsterseniz biz dışarı çıkalım, siz daha rahat halleşin.
Ya tamam tamam, özel bir şey yok işte. Kadri Fato ile çıkmak istiyormuş, onu konuşuyorduk.
Sen de buna izin mi vereceksin? Nasıl oluyor anlamadım bu işi.
Vedat!
Vedat! Hasta mısın oğlum sen? Çocukları niye kapattın arabaya? Zar zor çıkarttık dışarı.
Ne bağırıyorsun lan sarhoş? Fena mı yaptık lan? Sevenleri birleştirdik. Kitledik üstüne. Anladın mı? Temas. Öyle değil mi Sinyor Seyfi? Sevenleri birleştirmek. <laughs>
Bunlar ne konuşuyor?
Hiç be abi hiç. Kadricim Fato'dan hoşlanmış, çıkmak istiyormuş. Babasından değil, Sinyor Seyfi'den istiyor kızı. Öp ulan babanın kayınpederinin elini ha!
Yazıklar olsun sana be! İnsan biraz yaşından başından utanır.
Sado, adam dostça soruyor, tanışmak istediğini söylüyor. Bir yanlış yapmıyor yani.
Ne yani? Şimdi bu yaptığı yanlış değil mi?
Tam tersine. Sinsice arkadan oyunlar çevirseydi daha mı iyiydi? Adam dostça soruyor, medeni bir şekilde durumu anlatıyor.
Medeniyet bu mu şimdi? Sevdiğini eski sevgilisinden, kocasından istemek mi?
Oğlum var ya, ikiniz de eksik gramajlı çıktınız.
Biraz sakin ol ya, sen de ne dediğini bilmiyorsun.
Şşş, Sado lafını bil de konuş.
Bilmezsem ne olur kadayıf?
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha?
Bir şey yok, bir şey yok. İşte bir şeyler atıştırıyoruz.
Tost falan. Biz de fazla...
Ses! İşiniz gücünüz hep şamata, hep şamata. Gideyim şu kuantum fiziğini bir öğreneyim de geleyim, yok. Bir Einstein var, bu izafiyet teorisi bulmuş, yok. Nerede? Çek çek. Tosun, şu kantin hesaplarını ver bakayım. Levent Üsteğmen gitmeden bir rapor vereyim.
Dengesiz. Baba yine yemiş Levent Üsteğmen'den fırçayı nasıl dolanıyor hesap hesap diye. <laughs>